Ataşehir'in Sesi izleyicileri, bugünkü sokak röportajımızda vatandaşlara sorular soracağız. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ne?
Maske neden takılmıyor?
Aptallık. Başka hiçbir şey değil. Evet, doğru söylüyorsun.
Soracağım ama maskeyi derdine düştü şimdi.
Doğru ama millet maskeyi hiç yasak olduğu için takıyor. Sağlığı için kimse takmıyor ki. Evet. Doğru söylüyorsunuz. İyi günler.
Merhaba. <laughs> Vatandaşın gündeminde ekonomi var. Siyaset var. Eğitim var. Adalet var. Bizde gündem bu. Böyle.
Yani Türkiye'de adalet yok mu?
Konuşmayalım şimdi.
Bence konuşmayalım. Çok üç saat sürer.
Hiç daha, daha yeni evleneceğiz hiç. Derde sokmayalım başımızı.
Ülkemizin en büyük sorunu nedir sizce?
Hangisini söyleyeyim? Hangi kanal?
Ataşehir'in sesi.
Hangi sorunu söyleyeyim? Sorun olmayan bir yer yok. Her şey sorunu burada Türkiye'de.
Sorunlar o kadar çok ki. Bir tane, iki tane, üç tane der ki.
Aha. E, örnek verelim mesela ne, ne gibi yani?
Salgını söyle, demokrasi söyle, hukuku söyle, adaleti söyle, ekonomiyi söyle, başka ne söyleyeceksin?
Peki e, Kemal Kılıçdaroğlu sizce dünya lideri midir?
Canım liderdir de dünya lideri değildir.
E, kim acaba dünya lideri?
Şimdi dünya lideri Mustafa Kemal Atatürk.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ülkenin en büyük aşması ne biliyor musun? Çok güzel yönetiliyormuş imajı verilerek yönetilemeyen bir ülke burası.
Evet. Doğrudur.
Ha, öyle yönetiyoruz görünüyorlar da. Onu söylesen yönetiyoruz görünüyor da yönetilemeyen bir ülke burası.
Gençler kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Ül- Ülkemizden büyük sorun nedir sizce?
Kolay gelsin abi. Ekonomi abi.
Peki.
Korona. Korona. Korona.
Sorun. Sizce?
Ekonomi geri zekalı.
Bilmiyorsunuz.
Ekonomi abi.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu sizce dünya lideri midir?
Allah bilir. Allah. Hiçbir fikrim yok. Yorumsuzuz abi. Olabilir.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Aynen abi.
Yayınlayabiliriz.
Tabii ki. Nerede? Hangi kanal?
Ataşehir'in sesi.
Tamam.
Kolay gelsin. Merhaba, size soru sorabilir miyim? Merhaba, on beş bin elli beş sizce ne ifade ediyor?
Ee, Kurtuluş Savaşı'ndaki şehit sayılarımızı ee, hepsinin ruhları şad olsun.
Ha.
Şad olsun.
Merhaba gençler, Türk müsünüz?
Nasıl?
Türk müsünüz?
Elhamdülillah.
on beş bin elli beş sizce ne ifade ediyor?
Boş ver abi ya.
He? Güzel.